Freud'un psikanalitik kuramı 5 dakikada. Merhaba, akademik psikolojiye hoş geldiniz. Bu videoda modern psikolojinin temel taşlarından biri olan Freud'un psikanalitik kuramını ele alıyoruz. Freud, 19. yüzyılın sonlarında tıp eğitimi almış bir nörologtu. Ancak onu farklı kılan şey, zihinsel rahatsızlıkların sadece beyinle değil, bilinç dışı süreçlerle de ilişkili olabileceğini öne sürmesiydi. Bu fikir psikolojiyi ilk kez insan zihninin derinliklerine yöneltti. Zihnin katmanları. Freud'a göre insan zihni üç düzeyde işler. Bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı. Bilinç, şu anda farkında olduğumuz düşünceler ve duygulardır. Bilinç öncesi, şu anda farkında olmadığımız ama hatırlamak istediğimizde kolayca ulaşabildiğimiz bilgilerdir. Örneğin, dün akşam yediğimiz yemeği şu anda düşünmüyoruz ama istersek hatırlayabiliyoruz. Bilinç dışı ise bastırılmış dürtülerin, çocukluk anılarının ve çözülmemiş çatışmaların bulunduğu gizli alandır. Freud'a göre kişiliğimizin büyük kısmı farkında olmadığımız bu bilinç dışı süreçler tarafından şekillenir. Rüyalar, dil sürçmeleri veya hayaller bastırılmış duyguların yüzeye çıktığı alanlardır. Kişiliğin üç yapısı id, ego ve süperego. Freud'un kişilik modelinde üç temel bileşen vardır. Id, ego ve süperego. Id, doğuştan gelen dürtülerimizin merkezidir. Haz ilkesiyle çalışır, anında tatmin ister, sonuçlarını düşünmez. Örneğin açlık hissedildiğinde hemen yemek istemek idin davranışıdır. Süperego, içselleştirdiğimiz ahlaki değerleri ve toplumsal kuralları temsil eder. Vicdan, yasaklar ve yapmamalısın diyen iç ses burada bulunur. Ego ise id ile süperego arasında denge kuran yöneticidir. Gerçeklik ilkesiyle hareket eder. Dürtüleri bastırmadan ama topluma uygun şekilde yönlendirir. Bir örnekle açıklayalım. Canın tatlı istediğinde id hemen yemek ister. Süperego diyet yapıyorsun der. Ego ise bir parça yeterli olur diyerek iki taraf arasında uzlaşma sağlar. Freud'a göre bu içsel çatışmalar kişilik gelişiminin ve davranışlarımızın temelini oluşturur. Savunma mekanizmaları. Ego bu çatışmaların yarattığı kaygıyla baş etmek için çeşitli savunma mekanizmaları geliştirir. Bu mekanizmalar kısa vadede bizi korur ancak aşırı kullanıldığında ruhsal dengesizliğe neden olabilir. En bilinen üç mekanizma şunlardır. Bastırma, rahatsız edici bir düşünceyi bilinç dışına itmek. Örneğin acı veren bir olayı hiç hatırlamamak. Yansıtma, kişinin kendi kabul edemediği duyguları başkasına atfetmesi. Örneğin öfkeli birinin başkalarının öfkeli olduğuna inanması.
İnkar, gerçekliği reddederek kaygıdan kaçmak. Örneğin bir kaybı yaşadıktan sonra böyle bir şey olmadı demek. Freud'un kızı Anna Freud bu mekanizmaları sistematik olarak tanımlayarak psikoterapiye kazandırmıştır. Psikanaliz, bilinç dışına yolculuk. Freud kuramını yalnızca açıklamakla kalmadı, onu bir tedavi yöntemi haline de getirdi. Serbest çağrışım ve rüya analizi gibi tekniklerle danışanlarının bilinç dışı düşüncelerine ulaşmaya çalıştı. Amaç bastırılmış içerikleri fark ettirip bireyin içsel çatışmalarını çözmesine yardımcı olmaktı. Bu yaklaşım psikanaliz adını aldı ve psikoterapi tarihinin başlangıcını oluşturdu. Freud'un kuramına eleştiriler ve etkisi. Freud'un fikirleri zaman içinde eleştirildi. Bilimsel olarak test edilmesinin zor olması, gözleme dayalı olması ve cinsellik vurgusunun fazla bulunması bu eleştirilerden bazılarıdır. Ancak tüm eleştirilere rağmen onun kuramı psikolojide devrim yarattı. Bugün bile birçok terapi yaklaşımı bilinç dışı süreçlerin davranışlarımızı etkilediğini kabul eder. Klinik psikolojiden sanata, edebiyattan kültüre kadar Freud'un etkisi hissedilir. Sonuç. Özetle Freud'un psikanalitik kuramı bize şunu öğretir. Davranışlarımızın ardında çoğu zaman farkında olmadığımız düşünceler, bastırılmış duygular ve geçmiş deneyimler yatar. Bu kuram, insan zihninin derinliklerine inmemizi sağlayarak psikoterapinin temelini oluşturmuştur. Bir sonraki videoda bilişsel davranışçı terapinin temel ilkelerini ve modern psikolojideki yerini inceleyeceğiz. Bilimin diliyle psikolojiyi anlamak için akademik psikolojide kalın.